Herkese merhaba. MOVR COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek seviyesi on iki dokuz yüz on sekiz bölgesi. Burası bence birinci kademe için ilk güvenli alım yeri. İkinci kademe dokuz yüz seksen bölgesinde yapılabilir. Dip seviye olarak da belki de gelmeyecek ama yine de e, söylemekte fayda var. En azından ben kendi stratejime göre buraları hesaplamak durumundayım. yedi üç yüz yirmi beş altı yedi yüz yirmi dörtte MOVR'ın dip seviyesi konumunda. Bu kanal üzerinde o, nerede olursa olsun e, boğa sezonu içerisinde hala pozitif görüntüsünü koruyor olur. İsterse buradan yüzde elli, yüzde kırk düşsün. Hiç önemli değil. Şu an nötr alanda risk sevenler için tabii ki e, ben her zaman için kanallara hareket beklerim ama bu seviyeden alıp da kolay hedefi yirmi üç doksan yedi ve ana satış bölgesi yirmi altı altmış olarak takip edilebilir. Ama destek bölgesinden ölçtüğümüzde neredeyse yüzde yirmi altı pahalı konumda. Şu an alan biri yüzde kırk dört ve yüzde altmışlık karları kovalamış olur. Destekten ölçtüğümüzde ise yüzde seksen beşlik kar sunuyor. Ee, yani ilk hedefi bana göre burası. Buraya bir şekilde MOVR'ın hareketini göreceğiz. yirmi altı altmış üzerine attıktan sonra bu bölgeden seri bir şekilde ayarlayayım hemen. Evet. yirmi altı altmışı aştıktan sonra seri bir şekilde altmış yedi bölgesine doğru hareket görebiliriz ve benim açımdan ara hiçbir bölgede satış yapmadan doğrudan altmış yedi bölgesini beklemek MOVR için e, emin olun gerçekçi bir hedef olur. Gelebilecek bir hedeftir. E, ve yirmi altı altı yüz üzerinde yapılacak olan bir retest hareketi yine kıymetlidir ve alım fırsatı verir. Bu kanal üzerinde her zaman için hedefi altmış yedi on, ana satış bölgesi de yetmiş altı ama altmış yedi on bölgesi takip edilerek pozisyon en azından e, kar alınabilir veya kapatılabilir. Arz hesaplamasına göre de seksen yedi ve yüz on altı bölgeleri yine orta uzun vade boğa hedefi olarak karşımızda ilk etapta tabii ki daha iyi performans sergileyebilir ama şimdilik bu fiya- e, kademelere göre hareket etmek de fayda olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için MOVR'la ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.